2013 yılı Türkiye için emek mücadelesi yılı olacak. Daha yılın ilk haftasında binlerce işçi sokağa atıldı. Bu yetmezmiş gibi Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde taşeron firmanın işlettiği maden ocağında işçi katliamı yaşandı. Metan gazı patlamasında 8 işçi hayatını kaybetti, bir işçi de yaralandı.
Zonguldak'ın Kozlu ilçesindeki kömür madeni ocağında metan gazı patlaması sonucu göçük meydana geldi. Göçük altında kalan 8 maden işçisi hayatını kaybetti. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait müessesedeki patlama işçilerin galeri açmak için çalıştığı sırada meydana geldi. Saat 13 sıralarında yerin 630 metre derinliğinde gerçekleşen patlamada 9 işçi göçük altında kaldı. Olay yerine çok sayıda ambulans ve kurtarma ekibi sevk edildi. Kurtarma çalışmalarının ardından Star Madencilik Şirketi'ne bağlı olarak çalışan taşeron işçilerden biri sağ olarak göçükten çıkarıldı. İşçilerden Hasan Bozacı, Muharrem Yapıcı, Yüksel Koca, Ahmet Şekerci, Köksal Kadıoğlu, Muhsin Akyüz, Satılmış Arslan, Hüseyin Kürekçi'nin cansız bedenlerine ancak akşam saatlerinde ulaşılabildi. Ölen işçilerden 5 işçi göçük altından çıkartılırken diğer 3 işçinin çıkarılması için çalışmalar devam ediyor. Kozlu'daki metan patlaması Mart 1992 tarihinde 263 kişinin hayatını kaybettiği Grizu patlamalarını hatırlattı.
Sayın seyirciler, şimdi 8 maden işçisinin hayatını kaybettiği Kozlu'ya dönüyoruz. Son bilgileri ve ayrıntıları almak üzere Genel Maden İş Sendikası basın danışmanı Sayın Turan Oral telefon attığımızda. Sayın Oral, iyi akşamlar. Başımız sağ olsun efendim.
Teşekkür ediyorum. Tüm camiamızın başı sağ olsun.
Sizin tespitleriniz ne yönde oldu acaba bu ölümlerle ilgili olarak, onunla başlamış olalım.
Bana şu an 5 arkadaş çıkartıldı. 3 tanesi için çalışma sürüyor. Çalışma sürüyor derken oradan gaz, yoğun bir gaz birikimi olduğu için öncelikle gazı almanın hesabını yapıyorlar. Sonra çıkartma, postayı çıkartma, kaldırma çalışmasına başlayacaklar. O yüzden zamanlama için bir şey söylenemiyor. Kazanın nasıl olduğu konusunda da teknik olarak tabii kimse şu an bir şey söyleyemiyor ama daha önce Karadon'da yaşanmış olan kazanın bir benzeri gibi görünüyor. Sonuçta genel şeyler söyleyecek olursak, genel anlamda tabii taşeron uygulamasının çok bariz bir sonucu bu olay yaşanıyor. Çünkü orada taşeron şirket Her şeyden önce kendisi taşeron olmasına rağmen başka birilerine keseneci mantığıyla iş veriyorlar. O keseneci mantığıyla işi alan birisi sağında solunda etrafındaki insanları kafasına göre bulup oraya maden ocağına sokup onlarla birlikte bu çalışmayı yapabiliyor. Dolayısıyla bunun herhangi bir eğitimi ya da denetimi gibi bir müthiş bir başıboşluk var. Bu insanlar burada ne kadar çok iş yaparsa o kadar daha çok para alacakları için işi hızlı yapmaya, dolayısıyla iş güvenliği önlemlerinden taviz verme aşamasına geliyorlar. Bu laubalilik tabii sonuçta bu tür şeyler ortaya çıkartabiliyor. Şimdi biz ama bu olaya dönük olarak tutup da ya şurada şu eksik yapıldı, burada bu yapıldı deme şansımız yok. Dolayısıyla o teknik çalışma daha sonra yapılır ama çok açık ve net olan bir şey varsa o da bu taşeron işçiliğin getirdiği sonuç budur. Çünkü burada bir devlet ciddiyeti olmuyor. İnsanlar istediği yerden birisini tanıdığını getirip buraya işbaşı yaptırabiliyor. Ona göre orada yeterince denetleme imkanı da olmuyor. Ve dolayısıyla bu tür çalışmalarda bu tür kazalar, tabii bunu artık bu saatte hala kaza denebiliyorsa böyle çalışma ortamının olduğu bir yerde böyle sonuçlar kaçınılmazdır. Ama buna hala kaza diyebiliyorsak bu da artık bence çok utanılacak bir durum diyorum.
Evet, yani burada bir iş cinayeti adını koymak gerekiyor. Tabii bugüne kadar
Yani sonuçta şimdi buraya, sonuçta oraya varıyor. Yani şimdi siz buraya gidip de taşerona veriyorsunuz. Taşeron kendisi inşaat şirketiyim diye Genel Maden İşleri Sendikası'nın örgütlenmesine karşı çıkan, orada örgütlediğimiz işçileri hayır siz örgütleyemezsiniz, siz maden iş kolunda örgütlüsünüz, ben inşaat sektörüyüm diye yol yapan bir şirketi buraya koyarsanız, dolayısıyla gazla, tozla bilgisi becerisi olmayan bir şirket bunu taşeron olarak aldığı halde tutup da başka birilerine keseneye verirse, ama bu keseneye vermeyi kağıt üstünde göremezsiniz. Bu keseneye verdiği insanlar onun işçisi gibi görünüyor. Keseneyi alan adam da ya ben burada eşime dostumu alayım da işte bu işi şu şekilde hızlı yaparım mantığıyla bu işin iş güvenliği önlemlerinden taviz vererek daha çok iş yapayım, daha çok para kazanayım derse, ehliyetsiz, liyakatsiz insanlarla bu çalışmayı yaparsa ne olacak? Sonuç nereye varacak? Sonuç buraya varar. Bu tamamıyla çok açık ve net bir devlet ciddiyetsizliğidir. Altını çizerek söylüyorum. Bu bir devlet ciddiyetsizliğidir.
Tabii bu taşeron uygulaması herhalde Türkiye'deki hemen hemen bütün madenlerde uygulanan ve dolayısıyla da bu sonuç.
Bakınız ben 25 yıla yakındır bu sendikadayım.
Hı hı.
2004 yılında yer altına taşeron uygulaması yapılacağı zaman yapılmış basın açıklamaları var, altı çizili.
Evet.
Geçen Karadon'da yaşanan kaza meydana geldiğinde sendika o basın açıklamalarını kamuoyuna verdi. Orada her şeyin altı çizilmiş. Hani sanki Allah söyletmiş derler ya, aynen orada olduğu gibi yarın bir gün burada daha çok kazanmak için iş güvenliği önlemlerinden taviz verilir. Burada taşeronun mantığı, burada özel sektörün mantığı daha çok kar etmek olacaktır. Dolayısıyla insan hayatı Tehlikeye girecektir. Hatta şöyle bir cümle var. Havza tarihinde görülmemiş kazalara sebep olabilir diye bir cümle var orada. Biz bunu 2004'te söylemişiz.
Evet.
Sonra Karadon'daki olay yaşanmış. Şimdi bakıyorsunuz bir daha burada olay yaşanıyor. Hala bu memlekette taşeron uygulamasını sistem içine alacağız diye çalışmalar yapıyorlar.
Devam etti. Sendika olarak bu son ölümlerle beraber nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Valla sendika olarak işte bizi mahkemelerde 2 yıldır oyalayan, henüz toplu sözleşme yapma aşamasına getirmeyen bu şirketti sonuçta.
Evet. Peki Sayın Oral.
Ama sendikanın olduğu bir yerde tabii ki öyle insanları işsiz bırakma, baskı ve tehdit içerisinde istedikleri şekilde çalıştırma imkanlarını bulamazlar.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Sayın Oral. Tekrar başınız sağ olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.